Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf.
Merhaba.
Yanımda kardeşim var ve bir tane daha resim yarışması videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sefer süreli yapıyoruz.
Evet.
Kara kalem yapmayacağız. Onu söyleyeyim. Süreli yapıyoruz. Önümüzde logo ve resimler var.
Önümüzde şöyle minik minik resimler var.
Minik minik logolar var.
Bir sürü var.
Burada o resimlerin isimlerini yazan bir katlanmış kağıtlar var.
Kutuda.
Biz buradan gözümüz kapalı bir şekilde bir tane kağıt seçeceğiz. Çıkan şeye göre 10 ve 15 saniyelik çekeceğiz. Niye?
Evet.
Çünkü logolar birazcık daha çok zor olduğu için.
Mesela diyelim arkadaşlar şuyla şu yani. Bu daha kolay, bu birazcık daha zor. O yüzden saniye farkı olacak.
Evet. 15, 10 ile 15 saniye arasında değişecek.
Şöyle şurada da saniyemiz var.
Zaten arada 5 saniye fark var. O yüzden bir şey olmaz.
Evet. Defterlerimizi de hazırladık.
Hazır. Ben yatay mı koysam dikey mi?
Ben yatay koydum arkadaşlar.
Yatay koyayım. <laughs>
Çizeceğim mi daha böyle mi kalsın?
Böyle kalsın ya. Neyse bir şey olmaz. Şöyle çek. Olmadı sileriz.
Şimdi o zaman başlayalım.
Başlarım saniyemizi telefonu aç.
Tamam. Şimdi arkadaşlar taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ben kazandım. Sen çalkala dök. Ben de gözümü kapatıyorum. Kapanmasın da. Tamam.
<laughs> Gözün kapalı değildi. Vurduğumu görmedi. Ben vurduğunu görmeyecek diye kapattım. Ay öyle attım.
Hadi. Açayım mı?
Açamıyorum. Açtım.
Şurada mı?
Seç. Bir tane.
Şuna güveniyorum.
Tamam.
Doldurma geri.
Doldurmuyor mu?
YouTube çıktı arkadaşlar. Yani bu.
Tamam, bunu çizeceğiz. Ortamıza koy.
15 saniye ayarlayalım. Bir saniye şuradan. 15.
Tamam.
Ayarladık arkadaşlar.
Kalemleri çek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk önce resmi çizeceğiz. Ondan sonra boyama işlemini yapacağız. Resmi çizdikten sonra.
Saniyesiz yapacağız.
Evet, onu söyleyeyim.
Şimdi o zaman 2
1 3 başlat. Altına YouTube yazıyor muyuz?
istersek.
Bitti.
Bitti. Arkadaşlar dakika tam vakitinde çaldı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Cezalı olsun mu bu dakikada bitiremeyen? Cezalı olsun mu?
Olmasın bence.
O zaman bir sonraki videoda olsun.
Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen boyamaya geçelim. Sonra gösterelim.
Kırmızı ver.
Şöyle seç şuradan.
Ver bir tane işte ya.
Ben şununla yapacağım.
Arkadaşlar biz boş yere zaman harcamayalım. Biz boyayıp gelelim.
Boyayıp gel.
Arkadaşlar geldik, boyadık. Hemen gösterelim.
Sen göster önce.
Ya ben boyarken ortası.
Şöyle yap. Hı. Tamam.
Tamam, sıra Yaren'de.
Şimdi sıra. Hı, tamam. Arkadaşlar benimki de böyle oldu. Altında da YouTube yazıyor zaten.
Bende de yazıyor bir kere.
Ters görünebilir.
Bende de yazıyor bir kere.
İşte ben de bunu diyorum. İkimizde de yazıyor da ters görünüyor. Tamam, şimdi o zaman diğerine geçelim. Bu sefer kapat gözünü.
Taş kağıt makas.
Bu sefer sıra sende bir ben.
Hep taş kağıt makasla.
Tamam. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Zaten sen. Kapat gözünü, ben bir çalkalayayım şöyle minik bir elimde. Tamam. Bir saniye. Birisi açılmış. Hemen katlıyorum. Bekle bekle. Tamam. Şimdi aç gözünü aç. Ha, doğru. Bu ne çıktı?
Çikolata.
Çikolata. Bu çıktı arkadaşlar.
Çiku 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 çikolata. Çiku çikolata. Çiku çikolata.
Hadi ver. 10 saniyelik bu arkadaşlar. Telefon kapanmış. Hemen açalım. 10 saniye. Şöyle ayarladım. Şimdi hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman 3, 2, 1.
1, 2, 1.
Ya!
Hayır.
Çizme, çizme, çizdi, çizdi.
Ya.
Olmadı ya.
Şu son çizgisi. Şu çizgi de bitti.
Ya. Benimki olmadı. Zaten arkadaşlar bu boyanmamış diye bunu boyamayacağız. Şimdi gösterelim. Olmadı ya.
Tamam. Altta ayağım var ya. O yüzden.
Şimdi göster kendininkini. Şöyle kalemleri çıkartalım.
Boyamayalım ya.
Zaten bunu boyamamış.
Doğru, onu boyamamıştık, evet.
Göster.
Bence güzel.
Tamam. Şimdi sıra bende. Arkadaşlar o çizgisini yapamadım ve berbat büyük oldu. Bak.
Oo.
Şu yandaki çizgiden fıt diye kaydı. Her şey bozuldu.
Dur.
Hı.
Heh. Tamam.
Yüzüm garip çıktı. Tamam.
Şimdi.
Bunu da geçtik. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Kapattım. Çalkalı ben öyle kapatacağım.
Kapatmadım. Kapat. Tamam.
Bu da.
<laughs> Gözünü kapattım böyle. Tırnağım çok uzun.
Bana ne? Among Us.
Among Us.
Dın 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 dın.
Dum dum tış.
Bu biraz
Çok sıkıntılı.
<laughs>
En büyük alanı bulacağım şu anda burası. Şimdi 15 saniyecik.
burası.
Şimdi arkadaşlar bunu çizmeye başlayacağız. 3, 2, 1.
2 1. Çok sıkıntılısın be ya. Aa! Silgi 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 silgi. Ya ama ben silecektim.
Hayır, hayır.
Ya. <laughs>
Artık yok, artık yok. Artık yok.
Oynamıyorum ben ya.
Hayır.
Küstüm.
Olmaz. Hadi gel.
Ama çok az.
Ya ben <laughs> bu ne? Arkadaşlar ya. Bu hiç olmadı. Asla olmadı.
Ben de tek gözü kalmıştı ama yapacak bir şey yok. Bence ben kazanacağım.
En azından sen göster.
<laughs> Ben şurasını tam silecekken bitti ya.
Oradan nasıl böyle teğet geçtirdin?
Tam oraya bakarken oldu orası. <laughs> Fotoğrafa bakarken hadi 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 hadi.
Ben hiç göstermek istemiyorum ya. Şuna bakın.
Oh oh canım da değsin. Oh oh canıma da değsin.
Şimdi gene devam ediyoruz arkadaşlar diğerine.
Canıma da değsin.
Aa, Among Us'u boyamayalım bence çünkü boyarsak olmaz.
Boyamaya gerek yok hadi.
Şekile bile. Boyamayalım bence hiçbirini.
Boyamayacağız evet.
Şimdi taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Bağırma.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ay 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 ay.
Haydi haydi dümdüz oyna böyle. Karıştırma ya. Ya bir kere de ben yapayım ya. Netflix. Aldım.
Bunu nasıl yapacağım? Bir şey söyleyeyim mi? Gene ikimiz de yarısında kalacağız o kesin.
Kesin. Şimdi 15 saniye ayarladık.
1 2 3.
Şimdi bekle, önce güzelce bir bakacağım da. Şu sayfayı yapabilirim.
Gerizekalı. Bence oraya yapma.
Ben şuraya yapacağım.
Tamam hadi.
Ya da buraya. Tamam.
1 2 3.
2 3.
Allah'ım. Ya Rabbi kuvvete.
Yapıyorum hadi. Hadi.
Aa!
Bitti. Yaptım, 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 yaptım. <laughs> Ama Yaren daha güzel yaptı ya.
Hayır, bu ne ya?
Evet, çok güzel. Aynı tıpatıp aynısı.
Şuradan sadece bir çizgi yok. Tamam, ilk ben göstereyim bu sefer. Among Us'ta da sen kazandın. Biri kazanır, biri kaybeder. Hangisiydi la? Ha, bu.
Hangisiydi la?
Şu en üstteki.
Didi, didi, didi.
Bence.
Bence Yaren'inki en güzel oldu. Ben açıkça söyleyeyim.
Şu. Şu şahıs. <laughs> Tamam. Şimdi telefon yine kapandı. Yine yine. Açtık. Bu ne be? Ha. Şimdi bu sefer ben yapayım. Ne olur ben çekeyim. Hep sen çek.
Hayır.
Ya Yusuf. Haydi.
Tamam hadi çek.
<laughs> Karıştır. Tamam.
Tamam.
Ya. Haydi haydi. Hızlı.
Hadi çek. <laughs>
Yara bandı. Avokado.
Avokado çıktı. Ehem. Bunu 15 saniye yapsak mı acaba?
Nom nom nom. Evet evet. Evet yapalım bence de.
Bence de.
15. Bize de hep 15 saniyeler çıkıyor. Kıyak geçiyor.
Ya bu normalde 10 saniye diye kararlattık. Şimdi gözüme 15 saniye yapalım. Bence hepsi 15 saniye olsun ya. Evet evet.
Tamam.
Hepsini de 15 saniye yaptık zaten.
Evet hepsi. Tamam. Sadece 6 tane kaldı zaten. O zaman hadi haydi. 3, 2, 1.
Kaç dakika? 11 dakika.
<laughs> Nereye yapacağım? Saniyeye bakıyorum ben ya.
Hadi yarabbim yarabbim hadi yarabbim.
Bitti. Sürede bitti. <laughs>
Hayır, stop sildim. Hayır, ne olur ne olur ne olur. <laughs>
İyi hadi sana 5 saniye daha vereceğim. Bekle. 5 saniye.
Tamam.
3, 2, 1.
Tamam.
Zaten 1 saniye kaldı yani. Kapat.
Ayarla ayarla. Ayarlaya geç.
Heh, tamam. Şimdi sen göster. Ay bu.
What the fuck?
<laughs> Şu şahıs. Tamam. Hadi cicim sıra bende. Şu avokado yana alalım.
12 dakika. Bu yastık. Sen göster be.
Şu aşağıdaki benim. Bence güzel.
Bence de güzel.
Ayarladın mı kendini?
Ve
Telefon. Hı.
Haydi. Karıştıralım, bırakalım direkt. Bu kalsın.
Taş,
Taş, kağıt, makas. Ya. <laughs> Seç bir tane.
Yara bandı.
Yara bandı şu şahıs. Bence bu çok kolay. 10 yapalım.
5, 15 yapalım.
15.
Silme ihtimalimizin olduğu için 15 yapsak daha iyi olur.
1, 2, 1, 2.
Bekle. Dik de yapabiliriz değil mi?
İstediğin gibi.
Tamam.
Dik istersen şöyle.
Tamam hadi.
1, 2, 3.
Allah'ım yara bandında da yanlışlık yapmazsın be ya.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Ay ben daha güzel yaptım bak. Yaptım bir şey yaptım.
İçini doldurdum, içini yuvarlakların içini ya.
O zaman ben de bak. <laughs> Tamam. Tamam. Şu çizgi kaldı ya. <laughs> Sinir oldum. Hani bir şey yaparsın.
Simetrik hastası. Simetrik hastası. Simetrik hastası.
Tamam ilk ben göstereyim. Ben.
Tamam ilk sen hadi.
Şuradaki. Bakın arkadaşlar şu köşedeki çizgi kaldı ya. İşte böyle. Sıra sende. Hangisi?
Bu. Ben dik yaptım çünkü benim.
Bence benimki daha güzel oldu çünkü bunun 5 noktası var. Bende de 5 nokta var.
Ama ben son anda yaptım.
Tamam bir şey olmaz. Hadi o zaman. Oy çıktı. Şunu tıklayalım. Şunu tıklayalım. Tamam. Şimdi karıştıralım önce tabii.
Taş, kağıt, makas.
Bekle. <laughs> Makas yaptım.
Taş, kağıt, makas.
Tak.
Oh.
Acıdı mı?
İki elimi acıtmayı nasıl başardın?
Hadi.
İki elimi acıtmayı nasıl başardın?
<laughs> Böyle vurdum. Bu böyle nasıl?
Böyleydi.
Şöyleydi. Ben de buradan böyle yumruk atınca.
Beni sakatladı hileci.
Hayır. Hadi
hileci.
Apple. Apple marka çıktı. Let's go.
Bende son bir yer kaldı ya. Bu bir de bir tane daha yapalım sonra bitirelim. Tamam hadi.
Tamam. 3.
Ayarlamadan 3 2 1 diyor ya.
3
2 1.
Nasıl yapılıyordu ya?
Bitti. Altına Apple yazısı yazayım.
Yazma.
Tamam, yazmayayım.
Ya da A yazdın. Apple zaten bir şey değil. Apple yaz.
Tamam.
Tamam. Ay inşallah şu çıkar ya. Onu çok istiyorum.
<laughs> Gösterdi.
Ne?
İlk ben.
Telefon senin gibi.
Bir dakika.
Hı. Hangisi?
Bu.
Tırnaklarını çek. Tamam. Hadi. Sıra bende.
Kesin Yaren çok güzel yaptı.
<laughs>
Ben Eymen'i çok büyük yapmışım. Yaren Eymen'i çok küçük yapmış.
Nerede?
Göründü.
Çekme. Tamam. İnşallah Instagram, Instagram, Instagram.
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 İnşallah ben kazanırım. La burada iki tane, ha pardon, dört tane logo.
Haydi.
<laughs>
Instagram, ruj, gülen yüz ve saksıda çiçek.
Çiçek ve evet.
Bence perfect. Hadi. Lan.
Üç tane küçük var, küçük varmış, küçük varmış.
<laughs> 4 tane var ha.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Korktum ha elime vuracak diye. <laughs>
Seni seçtim. İnşallah Instagram. Ay. Evet, Instagram.
Instagram seçti.
<laughs> Yes.
20 saniye.
Zafer.
20 saniye.
Hayır.
20 saniye.
Kopya çekiyor.
Hayır, boyutunu hesaplıyorum.
Ben de böyle.
Aynen sığar.
Bana niye olmaz? Ben çevirmem lazım.
Olur olur. Olur olur. Buraya yap, buraya, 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 buraya.
Olur olur. Yes yes. Şöyle. Ha.
Öyle değil, öyle değil.
Ay ben böyle yapacağım. Ben böyle yapacağım.
Ya yatırarak yap.
Ben böyle istiyorum.
Bir dene.
Ben böyle istiyorum.
Tamam dene.
Tamam ben böyle istiyorum.
Olur, oluyor, olur.
Ben böyle istiyorum.
Yatarak da oluyor. Hile bana ne ya olmadı.
Ama bana ne, ben böyle istiyorum.
25 saniye yaptım, hadi bakayım.
Ya Yusuf.
20 saniye.
Hayır.
10 1 saniye.
Tam 20 20. Bir saniyede bunun noktasını bile çizemezsiniz. Tamam haydi haydi ya.
20 saniye yaptım. Özür dileriz arkadaşlar. Instagram işte bu kadar kötü bir şey. Kurallardan düşürüyorsunuz. Bırakın.
Kamu spotu.
<laughs>
<laughs>
Hadi. 1, 2, 3.
Ay kameraya bakıyorum ya.
Bitti.
Bitti. 2, 1. 3 saniye kala bitirdik.
Tamam.
Tamam tamam.
Ay çok Instagram yazma, Instagram yazdım. Bak. Ama istersen yazma.
Tamam yazayım.
Şunu köşeye alıyorum hemen.
Tamam.
Nerede la? Heh. Şu köşedeki. Sıra bende.
Saçlarım.
Nasıl?
<clears throat>
Heh, oldu.
Benim bütün sayfalarım bittiği için videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Şöyle bende bir tane kalmıştı ama.
Size bir kamu stopu vereceğim.
Stopu mu?
Kamu stopu.
Kamu spotu.
Kamu spotu.
Ha, her neyse.
Aynen. 23 Nisan montajı yapmıştım, biliyorsunuzdur. Beni takip edenler, tüm kanala bakanlar bilir. Yapmıştım ve o 500 görüntüleme aldı. Ama benim 300 abonem var. Niye? Neden 500 değil? Eğer o 200 abone olmayan 200 kişiye söylüyorum, buradan sesleniyorum.
<gasps>
Abone ol. İstiyorum. Çünkü ben abone olmak istiyorum. Lütfen.
Evet. Sizi seviyoruz.
Lütfen.
Olmadı. Hadi sen de tam. Şöyle bak şöyle. Şu orta parmağını aşağı, bu böyle çeviriyorsun. Heh. Gel böyle biraz. <laughs> Hadi gel böyle de yapalım.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.